Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde adet görememe sorunu ya da diğer adıyla, tıbbi adıyla amenore sorunu ve üreme sağlığını konuşacağız. Acaba adet göremeyen kadınlar ya da adetleri düzensiz olan kadınlar gebe kalabilir mi? Bu konuda ne tür tedaviler uygulanıyor? İşte bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Aret Kamar bilgi verecek. Eğer siz de çocuk sahibi olmak istemenize karşın adetle ilgili hiç adet olamama ya da adet düzensizliği gibi bir problem yaşıyorsanız sorularınızı bekliyoruz. İletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Bugünkü programımızın konusu hiç adet görememe, tıbbi adıyla amenore. Böyle olunca ilk sorum şu olacak. Normalde sağlıklı bir genç kız kaç yaşlarında adet görmelidir? Bir de ilk zamanlardaki bu zamanın sınırı nedir? Adetlerin düzensiz olması normal midir?
İlk başlarda tabii bir genç kızın adet görmeye başlaması aslında belli bir kritik kiloya ulaşması ve bunun neticesinde beyin, yumurtalık ve rahim aksında herhangi bir anormallik, doğuştan gelen bir problem yoksa hormonal düzenin oturması ve adetlerin başlamasıyla oluyor. Bu da genellikle toplumumuzun ortalamasında 12 yaşlarında filan başlar, 15 yaşlarına kadar devam eder. Adet görmek, beynin sağlıklı hormon üretmesi, hepimizin adını yakinen bildiği FSH hormonu ki yumurtası azalanlarda FSH yükseldi eyvah diye panik yapılıyor. Bunu herkes biliyor. Yumurtalığın bu beyinden salgılanan FSH ve bir de yanında LH diye bir hormon var. Buna yumurta üreterek cevap vermesi, büyüyen yumurtanın yine hepimizin adlarını bildiği östrojen ve progesteron hormonlarını üretmesi ve bu östrojen ve progesteron hormonlarına rahim içerisindeki endometrium dediğimiz rahmin içinin tabakasını döşeyen tabakanın cevap vermesi, kalınlaşması ve sonra dökülmesiyle adet kanamasının gelmesiyle ortaya çıkıyor. Düzenli adet görmek demek bir kadının belli bir zaman periyodu içerisinde tekrar adetinin gelmesi demek. Yani illa 30 günde bir bir kadının adet görmesi gerekmiyor, düzenli adet görüyorum demek için. Eğer bir kadın bir sonraki adetinin ne zaman geleceğini tahmin edebiliyorsa Bu 25 günde bir de olabilir, 40 günde bir de olabilir. Bu kadının takvimi bu şekilde çalışıyor demektir ve düzenli adet görüyor, kabul edilir.
Peki şimdi hiçbir genç kız adet görmediyse bunun ardında ne tür problemler yatabilir?
Şimdi az önce bahsettim, bir aks var. Beyin bir uyarı yapıyor, yumurtalık bir cevap veriyor ve bu yumurtalığın verdiği cevaba uygun olarak rahim de buna kalınlaşma ve sonra dökülme olarak bir cevap veriyor. Demek ki bir kız adet göremediği zaman birkaç tane şeyde, birkaç tane yerde hata olabileceğini düşünmek lazım. Bir tanesi beynin o FSH ve LH'yi üretmesiyle ilgili sisteminde bir hata olabilir. Daha kızın kilosu belli bir kiloya gelmemiş olabilir. Kız zayıf olabilir, ufak tefek olabilir. Adetleri bu yüzden gecikmiş olabilir. Ya da hipogonadotropik hipogonadizm dediğimiz beyinden FSH ve LH hormonunun hiç salınmadığı durumlar söz konusu olabiliyor. Bu doğuştan da olabiliyor. Daha sonra şiddetli bir kanama yüzünden beyin dokusunda oluşan herhangi bir tahribattan da olabiliyor. Demek ki beyindeki FSH ve LH hormonları düzgün salınmadığı zaman kadın adet göremeyebiliyor. İkinci organ yumurtalık. Yumurtalık eğer yumurta üretmiyorsa düzgün, o da adet görmeme sebebi olabiliyor. Bunun da iki ucu var. Bir tanesi yumurtası olmayanlar, doğuştan menopozda olanlar var, hiç yumurtası olmayanlar. Bir tanesi mesela Turner sendromu diye bir sendrom var. Kadın biliyorsunuz genetik olarak iki tane X'in birleşiminden oluşuyor. 46XX'tir kadınların kromozomu. 45X0, yani bir tane X kromozomunun olmaması kadının hiç adet görememesine neden olabilir. Ya da tam tersi diğer uç, polikistik over dediğimiz hafif topluca, hafif tüylenmeye ve sivilcelenmeye meyilli, aslında yumurtalıkta bir sürü yumurtanın olduğu ama o yumurtaların düzgün üretilmediği durumlar var. Orada da yumurtalık üretilen FSH ve LH'ya düzgün cevap veremediği için kadın adet göremiyor. Üçüncü organda rahimle ilgili olan problemler. Aslında beyinde ve yumurtalıkta her şey yolunda gidiyor. Ama kızın doğuştan ya da sonradan olma rahimiyle ilgili ya da o rahimdeki kanı dışarı akıtan kanallarla ilgili bir problem olduğunda, tıkanıklık, darlık bir şey olduğunda o kan dışarıya atılmadığı için aslında bütün sistem düzgün çalıştığı halde kadının adet görememesi durumu var. Demek ki bu üç şey sağlıklı çalışacak ki kadın adet görebilsin.
Şimdi bu daha çok genç kızlar için konuştuk. Bir de daha ileri yaşta olup adet görmeye başlayan ama birdenbire adeti kesilen kadınlar var.
Bu tabloda da yani genç yaşta üreme çağında ama adetten kesiliyor. Neden bir kadın durduk yere adetten kesilir?
Şimdi adetten kesildiği zaman bir kadın ya da adet görmediği zaman birkaç tane şey aklımıza getirmemiz lazım. Bir tanesi hipogonadotropik hipogonadizm. Bu genelde aslında doğuştan oluyor dedik ama bazen kadın mesela doğumda çok şiddetli bir kanama geçirir. O şiddetli kanama yüzünden beyine giden kan azalır ve hipofiz bezi, bu hormonları salgılayan hipofiz bezi bozulur, nekroza uğrar. Nekroza uğradığı zaman da bu hormonları yapamadığı için kadın adetten kesilebilir. İkincisi polikistik over. Polikistik overliler, yumurtalığında çok yumurtası olup yumurta üretemeyenler. Aslında bir sürü yumurtaları var. Ama genç kızlarda genelde kilo az. Ama kilo biraz artmaya başladığı zaman, evlendikten sonra özellikle biraz daha böyle yeme içme alışkanlıkları belli bir düzene oturduğu zaman, kızın kilosu arttıkça polikistik over daha kötü çalışmaya başlar ve ben evlenene kadar adetlerim daha düzenliydi. Hiç değilse bazen gecikmeli de olsa görüyordum. Ama evlendikten sonra adet görmemeye başladım gibi bir tabloyla karşınıza çıkabilir. Üçüncüsü, biraz daha kötüsü, kızın yumurta rezervi düşüktür. Adet göre göre yumurtası iyice azalmıştır. Artık menopoza gidiyordur. Bu yüzden adet görememe ve adet düzensizliği başlayabilir ya da hiç adet görmeme durumu başlayabilir. Diğeri, daha önce bahsettik, rahminden bir müdahale geçirir, bir kürtaj olur. O kürtaj sonucunda rahim duvarları birbirine yapışabilir ya da rahim kanını rahim ağzından dışarıya akıtan kanalda bir darlık, tıkanıklık olur. Kadın artık adet göremez hale gelebilir. Bir diğeri de süt hormonunun yüksekliğidir. Özellikle emziren kadınlarda süt hormonu yükseldiği zaman belli bir seviyenin üstünde kadın hiç adet görememeye başlayabilir. Tabii bunları anlamak için bizim yaptığımız testler var.
Nedir onlar?
Şimdi bir kadın adet görememeye başladığı zaman kliniğimize öyle başvurursa hemen ultrason yapıyoruz. Ultrasonda neye bakarız? Rahiminde bir sorun var mı? Rahimin kalınlaşmasını engelleyecek, daha önce geçirmiş olduğu müdahalelerden gelen bir problem var mı? Bir de yumurtalıklar. Yumurtalıklarda biz ultrason baktığımız zaman antral folikül dediğimiz yumurtalığın yumurta muhtevasını görebiliyoruz. Yani bu kızın yumurtası az mıdır, çok mudur? Ultrasonla baktığımız zaman anlayabiliyoruz.
Yumurtalıkta yumurta çok da kadın adet göremiyorsa polikistik over deriz, kenara çekiliriz. Kadının hormonlarına da bakıyoruz tabii. İlk adet göremiyorum diyen bir kadında AMH hormonu bakılır. Kadının yumurta rezervi normal mi diye. Bir de FSH hormonu bakılır. Beyin yeteri kadar uyarı yapıyor mu diye. Bu hormonlardaki dengesizliklerden de kadın hipogonadotropik hipogonadizm midir? Kadın menopoza mı gidiyor? Rezervi azalmış mıdır yoksa polikistik over midir? Prolaktin baktığınız zaman da prolaktin acaba yüksek midir yoksa normal midir? Bunları anlayabiliyorsunuz. Ve bunların sonucuna göre de ne yapacağınıza karar veriyorsunuz.
Ve bir tanı koyuyorsunuz.
Evet, rahimde problem varsa onlar tamam. Ne yapıyorsunuz? Histeroskopi yapıyorsunuz. Histeroskopi bizim kamerayla rahmin içerisine girip rahimdeki problemleri çözdüğümüz ışıklı bir sistem, kameralı bir sistem. Rahimin kanı dışarıya atan kanalında bir darlık varsa onu açıyoruz. Rahim duvarında geçirmiş olduğu müdahalelerden dolayı herhangi bir yapışıklık varsa, Asherman sendromu diyoruz biz ona. İçeri girip o yapışıklıkları açıyoruz. Rahmi adet görür hale getirebiliyoruz. Daha yukarılarda yumurtalıkla ilgili problemlerde yumurtalığa baktığımız zaman biz ya yumurtayı çok görüyoruz, polikistik over diyoruz. Ya yumurtayı az görüyoruz. Yumurtayı az gördüğümüz zaman iki şey olabilir. Bir tanesi yumurta bitmiştir, kadın menopoza giriyordur. İkincisi hipogonadotropik hipogonadizmde beyin yeteri kadar uyarı yapmadığı için yumurtalığa baktığınızda yumurtalıkta yumurta falan görmezsiniz. Yumurtalıkları ufacık görürsünüz. Bunlarda FSH hormonu baktığınız zaman hipogonadotropik hipogonadizmde beyin yeteri kadar uyarı yapmadığı için FSH-LH diptedir. Çok düşüktür. Ama menopoza gidiyorsa, yumurta kalmadığı için durum böyleyse FSH-LH'yı çok yüksek görürsünüz. Oradan da kadına nasıl bir tedavi yapacağınıza karar verirsiniz.
Peki bu noktadan sonra nasıl bir tedavi yapacağımıza karar veririz diyorsunuz. Ondan sonra hiç adet göremeyen kadın adet görmeye ne oranda başlayabiliyor ve ne oranda bebek sahibi olabiliyor bu tedaviler sonrasında?
Şöyle söyleyeyim, rahimdeki problemlerin çoğu tamir edilebiliyor. Az önce söylediğim gibi histeroskopi ile darlıklar açılıyor, rahimin içindeki yapışıklıklar düzeltilebiliyor. Rahimin içi mümkün olduğu kadar eski haline getirilebiliyor ve kadın hamile kalabilir hale getirilebiliyor.
Doğal yolla, doğal yolla.
Yukarıya doğal yolla eğer sistem düzgün çalışıyorsa ama çalışmıyorsa destek gerekir.
Evet, evet.
Yumurtalıkla ilgili cephede ne dedik? Ya prolaktin yüksektir, o yüzden yumurtalık çalışmıyordur. Onlara prolaktini düşürücü bir ilaç veriyoruz. Özellikle emzirmeden sonra böyle durumlar olabiliyor.
Onlar da prolaktini düşürdüğünüz zaman yumurtalık tekrar eski halinde çalışmaya başlıyor ve kadın hamile kalabiliyor. Ne kaldı geriye? Hipogonadotropik hipogonadizm kaldı, polikistik over kaldı, bir de erken menopoz kaldı.
Evet.
Şimdi bizim müdahale edemediğimiz tek durum aslında erken menopoz. Yani yumurta kalmadıysa yapılacak hiçbir şey yok. Ama yumurtanın azalmasıyla yumurta kalmamasını iyi ayırt etmek lazım. Eğer bir kadın hiç adet görmediyse bir yıl, 2 yıl onu menopozda kabul etmek doğru olabilir. Ama bir kadın hormonları iyi olmadığı halde 2 ayda bir, 3 ayda bir de olsa benim kendi kendime adetim geliyor diyorsa arada bir yumurtalığı hala çalışıyor demektir. Onlarda yumurta biriktire biriktire çocuk sahibi hala olabilme şansı vardır. Diğer bir uç polikistik over. Polikistik overde zaten ne demek? Yumurtalıkta bol bol yumurta var ama yumurtalık kendi kendine yumurta üretemiyor demek. Onlar da biz birazcık bu beynin yaptığı uyarıyı arttırabilirsek ilaçlarla yumurtlamayı sağlayabiliyoruz ve onların çocuk sahibi olmasını da sağlayabiliyoruz. Hipogonadotropik hipogonadizmde beyin yeteri kadar uyarı yapmadığı için yumurtalığın çalışmadığı durumlarda beynin salgıladığı hormonları FSH'yı, LH'yı dışarıdan takviye ettiğimiz zaman yumurtalıktan istediğimiz kadar yumurta büyütüyoruz ve onlarla kadını gebe bırakabiliyoruz. O zaman geriye ne kalıyor? Sadece tamamen menopoza girmiş olanları, yani yumurtası hiç kalmamış olanları doğurtamıyoruz. Onun dışında adet görmeyen kadınların tamamını doğurtuyoruz.
Şimdi son bir dakika içindeyiz. Bizi izleyen hem Türkiye'de hem de dünyanın pek çok ülkesindeki çocuk sahibi olmak isteyen kadınlara seslenmenizi rica edeceğim. Bu adetlerin düzenli olması sağlıklı bir gebelik için çok önemli. Ne tür yanlışlar görüyorsunuz, ne tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi sadece hormonlara bakarak bir kadının hamile kalıp kalamayacağını söylemek mümkün değil. Genelde toplumdaki yanılgı FSH yüksekse ya da AMH çok düşükse eyvah benim yumurtam bitti ben menopoza girdim deyip geriye çekiliyorlar ve benim hiç şansım yok olarak görüyorlar. Adet göremeyen kadınların dahi şanslarının olabileceğini lütfen bilsinler. Dolayısıyla bir doktor, bir hekim sende hiç yumurta kalmamış artık diyorsa, bu işte uzman bir hekim, belki o zaman üzülebilirler. Ama onun dışındaki durumların çoğunda çare bulabildiğimizi bilsinler. Her zaman söylediğimiz gibi kadınlar, özellikle yaşları genç olup adeti düzensiz ya da adet göremeyen kadınlar her zaman şansları vardır. Mümkün olduğu kadar bu tedavilerde yaşları ilerletmemek gerekir.
Operatör Doktor Aret Kamar, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, eğer sizin de sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.